Herkese selam, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün öncelikle tabağım çok güzel, onu göstermek istiyorum. Böyle pestolu makarna var. Üzerine biraz kaşar peyniri koydum ama biraz koydum çünkü diyetteyim. Böyle üç dört parça tavuğum var. Arkada da arkadaşım var her zaman gibi. Bugün soruları yine o soracak. Beraber yorumlayacağız, değerlendireceğiz. Ee, bugünkü konum sizin de başlıktan gördüğünüz gibi aile evinde yaşanan sorunlar. Çünkü herkes aile evinde sorun yaşıyor. Ve muhtemelen o aile evinden siz çıkmadığınız sürece özgür olamıyorsunuz, bir birey olamıyorsunuz. Yani bence ailelerin gördüğü bu şekilde. Bunu uzun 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 hem yiyeceğim, hem konuşacağım, hem anlatacağım. Yine güzel bir video ile karşınızdayım. O yüzden siz de şimdiden abone olun. Bu videoyu da beğenirseniz çok sevinirim.
Evet,
Esra, ilk soruyu alayım ben.
İşi memuriyet olarak görmeleri demiş.
Ama çok iyi. Vallahi üstümü yeni giydim, o yüzden yaklaşarak <laughs> yiyorum, kirletmek istemediğim için. İşi memuriyet olarak görmeleri. Yani burada sanırım arkadaş şey demeye çalışmış. Bu arada soruları zaten sizden alıyorum. Instagram'dan siz de yazabilirsiniz. Böyle soru cevap yapıyorum. İsminizi söylemiyorum tabii ki sorun olmaması adına. Ee, her ailede şey var. Oku, masa başı işin olsun. Oku işte memur ol. Ee, memur olunca hayatın kurtulur. Bu algıyı da anlamıyorum. Çok iyi özel sektörde çalışan insanlar da var. Devlet sektöründe çalışan insanlar da var. Ee, ben buna tamamıyla katılmıyorum. Aileler burada bence çok büyük bir yanlış yapıyor. Ve burada aslında evdeki yaşayan kişiye, bence çocuğa özellikle bir mobbing yapıyorlar. Yani bu da çok doğru olduğunu sanmıyorum. Çünkü sonuçta biz yıllarca herkes, yani benim çevremdeki herkes de, tanıdığım insanlar da emek veriyor işiyle alakalı. Ama aileler bunu, bu emekleri yok sayıyor. Niye? Örneğin atıyorum elli bin lira maaş alıyorsan niye yetmiş bin lira maaş almıyorsun? Ya size ne yani ya? Yani size ne, ailemsiniz diye her şeyi siz mi karar vermek zorundasınız? Bunu yani kendi ailem için demiyorum tabii ki ama genel yorum olarak söylüyorum. Yani siz mi karar vermek zorundasınız? Sonuçta insanlar bir birey. Tamam, doğuyoruz, büyüyoruz. Yani kedi de yavrusunu büyütüyor. Ama yani bu kadar baskı olmaz bence.
Sıradaki soru. Yaşın geldi evlen artık demeleri.
Hı. Yemin ediyorum bunu yaşıyorum. Bana da diyorlar artık evlen. <laughs> Evet diyorlar.
Gerçekten mi?
Diyorlar ama yani evlen deyince olmuyor. Evlenmek için evlenilmiyor arkadaşlar.
Yok, bazı, bazı insanlar evlenmek için evleniyor ama.
Ama bu hoş bir şey değil. Yani ben sonuçta kırk yaşında elli yaşında değilim ki. Hadi benim evlenme vaktim geldi veya geçti. Gideyim de evleneyim. Ya böyle bir dünya yok. Böyle bir dünya yok. İstersem aşık olursam evlenirim. Gönül bu. Bir durun yani, insanlar boşanmak için evlenmiyor. Evlenmek için boşanmıyor. Yani <laughs> herhalde öyle bir şey bilmiyorum. Yani sonuçta mutlu bir aile herkes ister. yüzde doksan herkes ister. Tabii ki yanlış, yalnız yaşamayı tercih eden insanlar olur. Ama e, bu e, birilerinin baskısıyla olabilecek bir şey değil bence. Bunu da o yüzden reddediyorum. Aileler, sizi hep reddediyorum. Üzgünüm.
Ayrıca evlenip kötü bir aileye gitmek de var.
Hı.
Bak yani kaynana problemi var mesela.
Yani, yani. Özellikle ailenizi seçemezsiniz ama kaynananızı, akrabalarınızı seçebilirsiniz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani <laughs>
Önerim. <laughs>
yaşandı, tasdiklendi. O yüzden e, herkes hayatında bir şeyler yaşıyor. Siz o yüzden iyi seçin akrabalarınızı. En azından seçebileceğiniz akrabalarınızı. Yani akrabanızdan kastım eşinizin ailesini veya işte kardeşini, osunu busunu. Ya bence en güzel çöpsüz üzüm. Hiçbir şey olmayacak.
Anneni babanı seçemiyorsun ama eşini ve onun ailesini seçebiliyorsun.
Yani.
Nefes almak sorun aile evinde demiş. Buna
Yani ben buna da katılıyorum ne yazık ki. Çünkü bazı noktalarda e, her şey sorun olabiliyor aile evinde. Her şey yani. Yatman, kalkman, oturman, yatağını toplaman, belki lavaboya girmen, evde bir tane varsa ki kalabalık evlerde öyle sorunlar olduğunu da düşünüyorum. Erken kalkıp işte lavaboya girme, hazırlanma, işte herkesin iş telaşı, cart curt. O yüzden
devam edecek misin? Sıradaki soruya geçeyim mi?
<laughs> ne diyordum? Ne dediğimi unuttum.
<laughs>
Ne diyordum ya?
Nefes almak sorun aile evinde demiştim.
Ha, o her şey sorun olabiliyor yani. Yediğin, içtiğin, yok saat kaçta dışarı çıktın, yok kimle berabersin. Ya biraz da baskıcı olmayın. Siz de şey oldunuz aileler. Başımıza yani şey kesildiniz. Hakim misiniz, savcı mısınız? Bir kendinize gelin. İnsanlar zaten mutsuz. Dışarıda, sokakta arkadaşı yok insanların. İnsanlar asosyal. Para yok, para. Çıkarın biraz para verin. Konuşacağınıza biraz para verin.
Çalıştırmayın o zaman çocuklarınızı. Siz çalışın, çocuklar yaşasın. Vallahi imkanım olsa çocuğumu çalıştırmam. Ona göre gider daha çok para kazanmak için uğraşırım. İnşallah da öyle olur. Gitsin, yesin, içsin, gezsinler, tatile gitsinler, çalışmasınlar. Zaten çalışıyoruz yıllarca. Doğuyorsun, belli bir yaşa geliyorsun. Oku, çalış. Oku, çalış. Oku, çalış. E yani çocuk da birazcık hayatını yaşasın ya.
Geçiyorum. Kendi odam yok evimde.
Arkadaşım eviniz yoksa çocuk yapmayın. Oda veremeyecekseniz çocuk yapmayın yani. Ben görüyorum, biliyorum. üç tane çocuk, dört tane çocuk var evde. iki tane oda var. Niye? iki, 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 iki. Erkekler erkeklerle, kızlar kızlarla kalıyor. Yani çocukların özel alanı olmayarak başlıyor zaten. Yani biz bin dokuz yüz elli yılında değiliz ki on kişi bir odada yaşasın, büyüsün. Zaman gelişiyor arkadaşlar, teknoloji. Yani devir değişiyor. O yüzden çocuk, bir tane çocuk yapabiliyorsanız, yani ona bakabiliyorsanız, onun geleceğini güzel kurabiliyorsanız ona göre yapın. Hadi bir tane yaptım. O seneye de bir tane yaptım. E hadi bir tane daha oldu. E bir tane daha oldu ama nasıl oldu bilmiyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Yani biraz kontrollü lütfen. <laughs> Böyle ama böyle, böyle ama böyle ama kontrollü olsun insanlar. Sorun bu zaten, kontrollü olmamak bence. Yapıyorlar, yapıyorlar, yapıyorlar. Bir, bir evde yirmi kişi yaşıyor, on kişi yaşıyor, beş kişi yaşıyor. Kaç ev? iki artı bir. iki artı birde nasıl bir aile mutlu olabilir? Çünkü maddi sorunlar başlıyor. İşte, e, evde anlaşmazlıklar başlıyor. O zaman ne oluyor? İnsanlar dışarı yöneliliyor. Evdeki çocuklar dışarıda, e, sorun yaşamadığı için dışarıyı tercih ediyor. Ondan sonra ne oluyor? Çocuklar diyor, bu sefer aileler diyor çocuklar eve girmiyor. Bunlar hep hayatın problemleri. Bunları kimse konuşmuyor diye bu YouTube'da da kim konuşuyor ben bilmiyorum bunları. Biraz hayatın gerçeklerine gelin. O luputu mumputu bir şey çıkmış, şimdi herkes onu yapıyor. Küçücük böyle ayıcık mayıcık var ya, çok önemli o zaten benim ayıcık çantama takmam. Bir biraz şey olun, gerçekçi olun ya.
Hmm.
Buradan bunu herkese söylüyorum. İnsanlara bir fikirlerinizi söyleyin, beyan edin. Belki sizin fikirlerinize katılabilecek insanlar olur. Kimseyi yargılamıyorum. Dinliyorum ama yargılamıyorum. İzliyorum ama yargılamıyorum. Herkesin kendi tercihi. Ben sadece hayatın olağan akışından, gerçeklerden konuşmayı sevdiğim için bu mukbang'imi de bu şekilde bir konseptleştirdim. Çok da mutluyum. Sizin de fikirlerinizi de bekliyorum aşağıya. Hangi konu hakkında fikirlerimi söylememi isterseniz. Sonuçta ben bilir kişi değilim. Ama bilir kişi de olabilirim yani. Çağırsınlar, onu da yaparım.
Eve giriş çıkış saatleri.
Hah, al işte. Sanırsın burası K Y K yurdu. Yok o saatte gir, yok acil şeyin olmadan çıkamazsın evden. Belki ben arkadaşlarımla gideceğim, okey oynayacağım. Size ne yani? Beni siz doğurdunuz, büyüttünüz diye zincir mi vurdunuz bana? İsterseniz zincire vurun ellerimi. Çekmeye razıyım kaprislerinizi yani. Ama e, buradan herkese sesleniyorum. Tabii ki aileler çok kıymetli, çok değerli. Aileleri çok seviyorum. Anne babalar da beni izliyordur burada. Sadece buradan tavsiye merkeze sıkmayın. Yormayın. Çünkü siz de çocuk oldunuz, siz de belki sizin zamanınıza göre ergenlik yaşadınız, bir şeyler yaşadınız. Ama bu kadar baskıcı olmaya gerek yok. Çünkü ömür nereye gider bilinmez arkadaşlar. Belki çocuğun içinde kalacak bir şey olacak, Allah korusun yani. Hayat bir dakika sonramız, bir saniye sonramız belli değil. Belki şu an ben video çekerken zelzele olacak İstanbul'da, Allah korusun. Ama her şey olabilir. Yani yarınlar yokmuşçasına <laughs> bence bazen yaşamak gerekiyor. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yemek bulduğunuzda yiyin yani.
Bir laf vardı.
Ne?
Yemek buldun ye.
Evet. Yemek buldun yine ye.
Dayak buldun kaç.
<laughs> Evet öyleydi.
<laughs> Öyle miydi ya? Ee, bir şey yazılmış ama ben kendi yorumumu katarak söylüyorum. Meslek seçimi ne müdahale.
Oo. Bizim en sevdiğimiz şey.
Muhtemelen Y K S'ye hazırlanıyor.
Ha, bizim en sevdiğimiz şey. Ailelerin en sevdiği şey. Masa başı iş olsun. Aman yok millete kölelik mi yapacaksın? Arkadaşlar sektörde e, şey yapılan sektörde adı ne? E, zengin değilseniz her zaman kölesiniz. İster elli bin liraya çalışan kölesin, ister on bin liraya çalışan kölesin, ister yüz bin liraya çalışan kölesin. Eğer kendi iş yerin yoksa, kendi örneğin işte e, ne diyeyim şirketin yoksa her zaman kölelik üzerine kurulu bir sistem zaten. Mekanizma bu şekilde işliyor. Birileri çok zengin, birileri fakir, fakir olan da çalışıyor. Bu kadar basit yani. Zengin olan da çalışıyor ama dönüp şey demiyorlar. Aa, hadi bugün Miami'ye gittim de çok yoruldum ama orada toplantılara girdim. Ama ne oluyor? Fakir olanımız kaç saat boyunca çalışıyor? on saat çalışıyor, on iki saat çalışıyor. Belki yirmi saat çalışan var. O-, onlara zaten bahsetmiyorum. O yüzden yani meslek seçiminde de bence tamamıyla çocuklara bırakılması gerekiyor. Yetişkinlere, ergenlere bırakılması gerekiyor. Çünkü herkesin ömür boyu yapacağı iş, mesleki bir şey yani, önem.
<clears throat> Ekonomik bağımlılık aileye olan.
Hı. Yani bu ekonomik bağımlılık şu konuda mı? Aileden almak mı, aileye vermek mi?
Aileden almak sürekli.
Aileden alınabilir bence. Ben buna katılıyorum. Ama aileye verilmemesi <laughs> gerekiyor yani. Sonuçta aile. Çocuk kazanıyor. Çocuk büyümüş. Dışarıda sosyal hayat var. Her yer cıvıl cıvıl. Millet tatilde. Bu çocuk çalışıyor. O yüzden parasını almayın. Paranız varsa almayın. Tabii ki ama ailecek bir şey yapılacaksa, edilecekse bence verilebilir yani. Eve destek çıkabilir. Bu konuda ailelerin yanındayım. Bu videomda böyleydi. Gerçeklerden bahsettim. Kendi fikirlerimden bahsettim. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Daha çok video için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Bence videolarımın hepsi çok güzel zaten. Ee, kanalıma abone olursanız ve bu videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Ailenizi üzmeyin ama aileniz de sizi üzmesin. Görüşürüz.